Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Enjsa teknik analiziyle karşınızdayım. Enerjisa'ya baktığımız zaman on dört nokta otuz yedi ve on dört nokta elli ikide direnç fiyat aralığımız bulunuyor. En ciddi direncimiz on dört nokta doksan beşte bulunmakta. on üç nokta seksen yedi ve on dört nokta sıfır üçte destek fiyat aralığımız bulunuyor. on üç nokta otuz sekizde bir desteğimiz var. Daha önce burası dirençmiş. Burayı kırarak aslında direnci desteğe çevirdiğimizi görüyorum. on iki nokta kırk dört, on bir nokta seksen beş, on bir nokta on iki, dokuz nokta doksan dörtte Fibonacci destek noktalarımız bulunmakta. on iki nokta otuzda yükselirken yapmış olduğumuz bir kademe boşluğu, gap dediğimiz bir pozisyon oluşmuş. Bunu da not olarak paylaşmak istedim. Günlük hareketli ortalamalarına baktığımız zaman dokuz günlük hareketli ortalamamızın şu an için üzerinde bulunuyoruz. dokuz günlük hareketli ortalamamız on üç nokta doksan ikiye tekabül ediyor. beş günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman şu anda on dört nokta on üçe tekabül ediyor. beş günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde kapatmışız. beş günlük hareketli ortalamamızın altına sarkmadıkça kısa vadede yukarı yönlü hareketini devam ettireceğini düşünüyorum. Tabii on dört nokta otuz yedi ve on dört nokta elli iki direnç fiyatlarının kırılmasıyla birlikte yirmi günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman on üç nokta otuz ikiye tekabül ediyor. Şu an yirmi günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde hareket ediyoruz. L S I indikatörüne baktığımız zaman yetmiş beş nokta altmış üçe tekabül ediyor ve hareketli ortalamamız şu anda yataya bağladığını görüyorum. Aşırı alım bölgesinde hareket ediyoruz. Stokastik indikatörümüze baktığımız zaman aşırı alım bölgesindeymişiz ve buradan bir anladığım kadarıyla kar satışları gelmiş ve şu anda altmış yedi nokta seksen dört aşırı alım bölgesinden aşağı sarkmış gözüküyoruz. Hareketli ortalamamızda yine aynı şekilde yataya bağladığını görüyorum. Burada işte önemli olan on dört nokta otuz yedi ve on dört nokta elli iki direnç fiyat aralığı. Burayı kırabilirsek yukarı yönlü bir hareket gelebilir. Burayı test edip kıramazsak da on dört nokta sıfır üç, on üç nokta seksen yedi destek fiyat aralığına dönebilir. on üç nokta otuz sekizde de daha önce direnç olan şu an desteğe dön-, dönmüş olan bir fiyatımız bulunmakta. Burayı da ona için gelebilir. Her ihtimali e, sizlerle paylaşmak istiyorum. E, Enerjisa hissemizin piyasa çarpanlarına e, baktığımız zaman e, enerji sektöründe piyasa değeri bölü defter değeri sektör ortalaması üç nokta sekizmiş. Enjsa şu anda iki nokta iki ile sektör ortalamasının altında bulunuyor. Fiyat kazanç F K'ya baktığımız zaman sektör ortalamasının yetmiş altı nokta dört olduğunu görüyorum. Enjsa on üç nokta beş ile e, burada da sektör ortalamasının altında bulunuyor. Firma değeri bölü F A V'ye baktığımız zaman sektör ortalaması otuz bir nokta yediymiş. Enjsa altı nokta sekiz ile burada da sektör ortalamasının altında şu anda. Piyasa değeri bölü net satış oranına baktığımız zaman sektör ortalaması on iki nokta sekizmiş. Enjsa sıfır nokta yedi ile e, burada da olumlu bir görüntüye sahip. E, şu anda görüntüsü bu şekilde. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.